Selam arkadaşlar, yepyeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar.
Mallama yat eğitimi vereceğiz arkadaşlar. İlk önce bunun için otur eğitimi olması lazım. Hemen geçelim bir tane. Malla gel.
Ay bir dakika. Bir dakika. İlk önce kaldıralım arkadaşlar.
Göster abi.
Çünkü otur. Kalkmıyorlar. Ağır bayağı.
Heh. Malla. Bunu gördün, otur.
Oturdu.
Yat malla. Yat.
Arkadaşlar yatmıyorsa yatmıyorsa arkadaşlar patisinden, iki patisinden bir tane arkadaşınız yatıttırsın.
Yat malla bir daha.
Ondan sonra ağzına verin.
Aferin. Ve seviyoruz.
Seviyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ee, bu daha köpeğin hiç bilmediği bir şey.
Kaldır abi bir daha.
Ondan sonra kaldıralım.
Gel. Kalk.
Şşt, Marla gel.
Kalk malla, aferin.
Kalktı. Arkadaşlar şu an otur pozisyonunda.
Şimdi otur, yat, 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 yat malla.
Ondan sonra arkadaşlar mamayı yavaş yavaş yatmasını bekleyin. Yatmasını bekleyin. Mamayı öne doğru getirin. Yatmıyorsa arkadaşlar patiden hafiften şey yapın.
Yat malla, yat malla.
Bastırın. Hop yattı.
Aferin.
Arkadaşlar verin. Bunun püf noktası arkadaşlar mamayı yere böyle hafiften yaklaştırın.
Yere koymak böyle.
Onu almak için zaten kafasını eğecek eğecek. Ondan sonra siz hafiften sırtından bastıra bastıra köpeğe yat eğitimini verebilirsiniz. Çünkü tamam hadi Marla gidiyorsun.
Abi kaldır bir daha, bir daha deneyelim.
Kalk kalk Marla. Marla.
Malların deri eğitimi de var arkadaşlar. Onu da göstereyim.
O yüzden arkadaşlar seslenince kalkıyor.
Malla. Kaldır abi.
Bir dakika. Tamam oturup pozisyona dursun. Siz köpeğiniz bak arkadaşlar artık öğrendi.
Yat malla, yat malla, yat malla. Aferin. Bir iki tane tekrar yapınca direkt çözüyor, topluyor abi.
Gördünüz. Yani bir iki üç tekrardan sonra arkadaşlar köpeğini çözüyor ama bunun daha akılda kalıcı olması için bir
Abi bir de otur, otur da olsun arasında. Sağlıklı olsun.
ya oturup bizim diğer videodan izleyebilirsiniz.
Abi.
Otur otur zaten otur pozisyonundan sonra yatıda yapabilirsiniz.
Uuu, abi. Abi kaldır bir de.
Başka videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Fativer videosunda gelmesini istiyorsanız bu videoya tam yetmiş beş like bekliyoruz. Başka videolarımızda görüşmek üzere.
Hepinize bay bay.